Doğa ve teknoloji birbirine düşman mı yoksa uyum içinde bir gelecek kurabilirler mi? Bu soruyu yanıtlamak için sürdürülebilir yaşamın kapılarını aralayan yeşil teknolojinin izlerini sürmek gerekiyor. Bu yolculuk, doğanın zengin mirasını koruyarak da ilerlemenin mümkün olduğunu gözler önüne seriyor. Yeşil teknoloji yalnızca çevreci bir hareket değil, aynı zamanda dünyayı kökten değiştiren bir dönüşümün motorudur. Yenilenebilir enerjiden sürdürülebilir tarıma, akıllı şehirlerden atık yönetimine kadar her alanda geleceği şekillendiren bir devrim niteliğindedir. Bugüne kadar yakıta, hıza ve tüketime odaklanan dünya artık yenilenebilir enerji verimliliğine ve doğa dostu çözümlere yöneliyor. Güneş panellerinin altında uzanan enerji tarlaları ve denizler üzerinde süzülen rüzgar türbinleri yeşil teknolojinin simgeleri haline geliyor. Bunlar bir zamanlar hayal bile edilemeyen bir geleceğin artık gerçeğe dönüşmüş kanıtlarıdır. Güneş ışığının bir saatlik gücü, dünyadaki tüm enerji ihtiyacını bir yıl boyunca karşılamaya yetiyor. Peki biz bu potansiyelin ne kadarını kullanıyoruz? Teknoloji, çevre, ekonomi ve toplumsal erişim alanında geleneksel sınırları aşıyor, daha sürdürülebilir bir geleceğe doğru ilerliyoruz. Geliştirilen yeni nesil fotovoltaik hücreler artık daha küçük, daha verimli ve herkesin erişebileceği kadar ekonomik hale geldi. Hidrojen enerjisi, fosil yakıtların egemenliğine meydan okurken, elektrikli araçların yaygınlaşması karbon emisyonlarını geçmişte bırakmaya kararlı görünüyor.
Sadece enerjiyle sınırlı değil bu devrim. Geri dönüşüm ve atık yönetimi dünyanın dört bir yanındaki şehirlerin kaderini değiştiriyor. Bu durumda çöplerin tamamı atık değil, birçoğu yeni kaynaklara açılan kapılardır. Örneğin plastik atıkları toprağa gömmek yerine biyoyakıta dönüştürmek artık mümkün. Döngüsel ekonominin temel taşı olan bu fikir, kullanat felsefesini artık tarihe gömüyor. Elbette bu dönüşümde şehirlerimizdeki yapıların da rolü büyük. Enerji tüketimini optimize eden sensörlerle dolu akıllı şehirler, karbon emisyonunu sıfıra indirmeye kararlı ve sürdürülebilir bir dünya yaratıyor. Yeşil binalar, çatılarındaki bahçeler sayesinde gökyüzüne oksijen salıyor. Geleceğin şehirleri yalnızca insanlara değil, doğaya da ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Bu yolculukta asıl gücümüz bilinç ve eylemdir. Teknoloji tek başına bir kurtarıcı değildir. Onu doğru kullanmak, sürdürülebilir politikalarla desteklemek ve her bireyi bu sürecin bir parçası haline getirmek şarttır. Yeşil teknoloji sadece şirketlerin ve devletlerin değil, bireylerin de sorumluluğudur. Tüketim alışkanlıklarımızı değiştirerek daha temiz bir dünya için bireysel adımlar atıp bu devrimin bir parçası olabiliriz. Sonuç olarak yeşil teknolojiyi kullanmak, doğayı korumak için sadece bir çözüm değil, bir umut manifestosudur. Geleceğimiz bugünkü seçimlerimize bağlı. Teknolojiyi doğayla uyum içinde kullanmak yalnızca bir seçenek değil, artık bir zorunluluktur. Bugün attığımız her adım, yarının yaşanabilir dünyasına atılmış sağlam bir temel niteliğindedir. Şimdi doğayı, insanlığı ve gelecek nesilleri düşünerek harekete geçme zamanıdır.